Zaten <laughs> başım yandı. Ya ben neyin savaşını veriyorum biliyor musunuz? O çekiliş konusunda anlatayım. Bu kadar uzun sürmesinin sebebini. Şimdi hali hazırda Gleam kullandık ya biz. O Gleam'in içinde bir sürü insan var. beş yüz bin kişi katılmış. O adamlara bir mesai harcatmışız. Benim derdim Milli Piyango'ya Gleam'in güvenli bir yer olduğunu ikna etmek. Yani oradaki o kadar kişiyi başka bir yönteme iteklemeyelim. Baştan sokmayalım o insanları çekilişe. Zaten hali hazırda yapıldı. Bununla sonuçlandıralım. Sonraki çekilişlerde sizin yönteminizle yaparızın ricasında bulundum. Ona ait dilekçeler yazdım, iletişime geçtim ama e, onunla ilgili araştırma sürüyor veya onunla ilgili net bir karar alınamıyor. O yüzden bekliyoruz. Yoksa şu an şunu yapma şansım var. Eğer okey derseniz, bunu tabii chat'tekiler karar veremez ama şunu yapma şansım var. Kardeşim Gleamio'yu unutun. Böyle bir şey kabul edilemiyormuş dedikleri o diyelim. Bunu unutun. Sıfırdan Milli Piyango'nun onay verdiği şekilde bir sistem uygulayacağız. İşte ne olacak? Şu siteden şu şekilde yapılacak. Topla böyle seçilecek. Noter olacak falan. Ben o baştaki sistem yanmasın diye savaş veriyorum. Ama yanacaksa da zaten böyle yapacağım. Yani sadece net bir sonuç bekliyorum. Bu sistem, Gleamio sistemi kullanılamaz. Senin anca şu yöntemle yapman lazım demeleri gerekiyor ki benim gönlüm rahat olsun ve diyeyim ki insanlara olmuyormuş, Gleamio ile yapamıyormuşum. O yüzden bu şekilde yapacağız diyeyim ki hani net bir cevabı olsun diye. Onu bekliyorum ben. Zaten geçti üzerinden iki ay üç ay. Bence kimse Gleam'i Gleam'i şu an siklemiyordur. altı aydır aylık affedersiniz dünya para veriyorum oraya. O datalar kaybolmasın diye. Kira ödüyorum oraya resmen amına koyayım. E bari onu da durdurayım. Diğer türlü Milli Piyango'ya normal düz başvuru yaparak yapayım yani. beş ay oldu ya. Abi de oğlum ekipmanlar eskiyor eskiyor. Bana da zarar. Ekipmanların fiyatları arttıkça ben daha çok para ödeyeceğim. Kendimi yakıyorum şu an yani. Ya on yedi bin liralık laptop koyduk oraya. yirmi altı bin lira olmuş amına koyayım. Kripto para gibi vallahi satsam şu an köşeyi dönmüştüm. Bu çekiliş yapılamıyor deyip satsam bunları. Ya iki bin yetmiş var kutunun içinde bakıyor böyle Kordi ya. Amına koyayım bu ense kimin? beş aydır buradayım, kutuyu bir açın havalanayım diyor ya. iki bin seksen duruyor orada böyle. Abi üç bin seksen ne iki bin ne iki bin serisi lan? üç bin yetmiş, üç bin seksen hepsi bekliyor orada. üç bin doksan yok. üç bin doksanı ben taktım. <laughs> üç bin doksan benim. Vermem. Yatırım yaptım üç bin doksanla. altmış bin liraya satacağım. altmış bine. Vergisini de ödeyeceğim. Vergisini ödediğimde bile otuz bin lira benim. M S'e arayacağım, diyeceğim ki üç bin doksanım bozuldu. Yenisini alacağım. Arkadan da ikinci P C yapıyorum. Çok önemli diyeceğim. üç, üç bin seksen de onu alacağım. Onu satacağım. iki bin seksen Ti takacağım. Ona yüz bin lirayı faize koyacağım. Ne? <laughs> Ne diyorum ben amına koyayım? Şaka yaparken mantıklı şeyler düşündüm. Şimdi kahramanlığı oynayayım. O parayı da size dağıtacağım.